Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta bilmediğiniz 7 bug'a bakıyoruz. Bilmediğinizi düşündüğüm 7 şeye bakıyoruz ve hemen videoya geçelim. Ve evet arkadaşlar, kaç tane hata bug göstereceğim bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane göstereceğiz. Öncelikle arkadaşlar Dinner Bone adlı isim etiketini alıyoruz. Bunu nasıl yapacağınızı göstereyim size. Örsümüze geliyoruz arkadaşlar. Alalım örsümüzü. Herhangi bir isim etiketi, ad etiketi oldu. Ad etiketi. Yanlış yazdık, yanlış yazdık. Çıkıyor zaten. Örsümüzü alıyoruz. Koyak. Buraya geliyoruz. Şunu birazcık bölek. Bölemiyorum. Tamam. Buraya geliyoruz. Baş harfi büyük olacak şekilde Dinner Bone yazıyoruz ve bize bu 31 tane geldi. Herhangi bir mobumuzu alalım. Koyunlarımız var. Ben koyun koymuşum. Tamam, alalım. Koyuna bunu veriyoruz. Ad diye yazıyoruz ve baş harfi büyük olacak şekilde yazıyoruz. Göreceğiniz üzere koyun nalları dikti. Ne oldu lan? Çok, bunlar diğer modlarda da oluyor bak. Mesela ad. Tavukta da oldu. İnekte de olur. At var mı? Atta da denek. Kabuk hatta. Kabuk. Bir de slime alalım. Balçık. Nerede? Şurada. Slime'ı çok merak ediyorum. Bir de kabuğu çok merak ediyorum. Ad. <laughs> Şuna bak. Ters döndü manyak. Kabukta dönüyor. Çok iyi. Bir kilit iyi çekek dur. Çok ses çıkıyor. Kilit iyi. Tamam. Ay şunlara bak. Tekrar kilit iyi çek. Yürüyün gidin işsizler ya. Neyse şunları biz bir atalım. Gördünüz ne olduğunu muhabbetin. Şu 33 tane ad etiketi kalsın. Örste kalsa güzel olur. Şimdi ikinci birincisi şey jeb şey arkadaşlar, jeb. Jeb yazıyorsunuz. Herhangi bir koyun. Koyunu alıyorsunuz. Bu koyunun beyaz olması bence daha iyi olur. Tekrar bunu nasıl yapacağınızı göstereyim. Hepsi küçük olacak şekilde arkadaşlar. Bal al. Hepsi küçük olacak şekilde jeb yazıyorsunuz.
Jeb yazıyorsunuz. Bitmiyor şu an ve alttan tire koyuyorsunuz. Ve size Jeb geliyor. Şunu kıralım. Add etiketini yaptığınızda bu koyun böyle rengarenk oluyor. Çok tatlı değil mi? Bunları survival dünyanıza da yapabilirsiniz. Çiftliğiniz varsa. Çok tatlı oluyor bakın koyunlar. Peki bunu öldürürsek normal mi düşüyor? Bir dakika, mikrofon düştü. Bir şey olmuyor. Şu defteri atak notları aldım. Çok eğlenceli ya. At at at. Şuraya şey yapar. Çok iyi bak bu. Koyunu, bu tavuğa falan oluyor mu? Tavuk. Yok, tavuğa olmuyor. Sadece koyunlara oluyor. Aynen, sadece koyunlara. Tamam, bu da güzel. Şimdi örsü bir alakamız yok. Clear çekelim. Üstümüzdeki her şey gitsin. Ben basamıyorum şuna ya. Clear. Tamam. Üçüncü de o kadar bileceğinizi düşündüğüm bir şey. Ender ejderhasını öldürdüğüm çıkan yumurta var ya, onu nasıl alacağınız. Şimdi buna tıklayınca bu gidiyor. Kıramıyorsunuz bunu. O game mode'da kırabiliyorsunuz sadece tabii ki. Onun için bunu almak için şöyle bunu koyuyorsunuz. Sonra şuraya koyuyorsunuz. Pistonla bunu yaptığınızda bu size geliyor. End'e gidip de deneyelim hemen. End yazalım. Şunlar gelsin bize. Hemen end portalını yapıp geliyorum. Ben biraz beceriksizim. Yarım saatte yapıyorum da. Hemen geliyorum. Evet, şu an end'e gidiyoruz. Yüklüyoruz dünyayı ve geldik. Şöyle yukarı çıkalım hemen. Şu elimizdeyken çıkamayız. Şu burada da göstereceğim size. End'de de göstereceğim. End yumurtasını. Kilitliyi çekelim. Herkes ölsün. Sessiz geber lan biraz. Çok ses çıkıyor sen ölünce, biliyor musun? Tamam. Hemen ölsün. Öldü. Of, çok ses çıktı. Çok ses çıktı. Hani mikrofon kullanıyorum ya. Kulaklığı taktım mı daha az ses çıkıyor yani. Oraya bir yol çekiyorum. Evet, çok yüksek oldu lan. Ay, gitme gitme. Neyse arkadaşlar, siz anladınız olayı. Ama biz orayı da kaybettik. Ya işe bak ya. Biliyorum. Shulker'ı alıyoruz. Shulker'ımızı Boyalarımızı alıyoruz. Boya. Shulker'ı boyamak arkadaşlar. Shulker kutusunu boyamak. Herhangi bir boyalardan alak. Siyah, kahverengi. Bir de shulker yumurtası alak. Onu öyle boyayabiliyor muyuz? Onu merak ediyorum. Görmedim de. Boyayabiliyor muyuz? Aa, aynen bak. Boya demiyor arkadaşlar, bakın. Size böyle çok yaklaşmışsınızdır. Boya demiyor ama boyuyorsunuz. Game Mode S'te saldırıyor mu bu? Hani boyuyoruz ya. Game Mode S. Gene saldırıyor musun? Tükürme. Saldırıyormuş. Game Mode C. Ve L. Ne tükürüyorsun? Terbiyesiz. Boya demiyor ama boya biliyorsunuz. Çok iyi ya. Bak. Kutusunda olmuyor. Shulker kutusunda olmuyor. Yo. Ama Shulker'ın kendisini boyayabiliyorsunuz. Çok mantıksız. Yo, o da envanterde boyanıyor bak. O da envanterde boyanıyor. Evet. O da envanterde boyanıyordu. Doğru. Ödüm koptu. Seni öldürürüm bak. Ses çıkarma değişik değişik. Şimdi başka ne vardı? Defterimize bakalım. He, ince camdan hasar yeme. İnce camdan hasar yiyebiliyorsunuz. Kabuk alalım. Kabuk ama elle vuranlar. Okla falan hasar yemiyorsunuz bildiğim üzere. Bildiğime göre. Ama normalde elle vuran canavarlardan hasar yiyorsunuz. Zombiden falan da yiyorsunuz. Ama bu her zaman gündüze sabit olduğu için şu an onu ayarlayamıyorum. Bir de demir alalım. Iron Golem de size vurabiliyor. İnce camdan gene hasar yiyorsunuz yani. Bal kabağı ve bir de ince cam. İnce cam, evet. İnce cam. No, cam levha, cam levha. Onun ismini değiştirdiler. Şöyle bir sürü kabuk. Oh, çok ses çıkıyor ha. İçeri değil, içeri kabuk olmasın. Ben oraya yarım saat düşünmeye uğraştım. Seni döverim kabuk. Adam ol lan. Adam olacaksınız oğlum. Hı, tamam. Üstü kapa. Game mode'e geç. Game mode S. Vur. Vurun. Bakın arkadaşlar, ince camdan vurabiliyorlar. Bak tekrar vur. Vur. Sende potansiyel var bak. Hadi vursanıza.
Tekrar vurun, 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 vurun. Gördünüz arkadaşlar, vurdular zaten. Iron Golem yapıp ona da buluşalım. Bak. Ya, yürü git, kapatacağım. Bakın vurdu, gene vurdu. Açık falan yok arkadaşlar. Bakın nereye baksam kırmızı şey diyor. Ha, açık falan yok. Yerden falan da vurmuyor. Ödüm koptu. Ödüm koptu ya. Game Mode C'ye geçip dışarıya bir geçelim. Kilit iyi çekelim. Şu Iron Golem'i de size göstermek istiyorum. Şuraya gel. Şuraya bir Iron Golem yap. Sonra yap şunu. Tamam. Şimdi Iron Golem'e vurmamız lazım öncelikle. Şurayı bir kapayalım. Bir tane daha arkadaşlar bonus var. Onu da size göstereceğim. Onu da göstereceğim. Ya da boş ver. Direkt diğerine geçelim. Moblar arkadaşlar zırh giydirebiliyorsunuz. Evet, moblara zırh giydirebiliyorsunuz. Şu eşyalarımızı, itemlerimizi alalım. Moblara zırh giydirebiliyoruz. Herhangi bir zırh. Elmas zırh da olur. Netherite olmaz. Onu biliyorum. Netherite çok zengin malı. O yüzden olmuyor. Zaten kim yani canavara zırh giydirmek için şey yapar ki? Mesela kabuk alalım. Kabuk. İskelet. İskelet. Of, şunun baş harfini büyük yazacağız. İskelet. Ve zombi. Diğer mobları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Üstünde zırh gördüğünüz bütün mobları yapabilirsiniz. Bir de ne vardı? Bırakıcı mıydı? Neydi onun ismini Allah? Bırakıcıydı galiba. Bırakıcı. Gelin şuraya siz. Şuraya gelin. Gelin. Camdan da vurabiliyorlar arkadaşlar. Bu tamam. Night Vision alalım. Gece görüşü. Effect HP Night Vision 10255 tamam. Ve şuraya kabuk. No, tövbe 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 estağfurullah. Tövbe ne oluyor lan? Şeyin duvarın içine girdi manyak herif. Geber lan. Sen yanmıyorsun bize değil mi sen? Terbiyesizsin. Zombi yanıyor, sen yanmıyorsun tabii. Tabii şunu şey yapıyor. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Tamam. Şimdi şuraya bir yer açak. Ve buraya şunu koyak. Arkaya gidiyor da tamam neyse. Şalter neden yok? Şalter yok. Şalterimizi alak. Nerede şalter? Çok uğraştık şuna ya. Nefesim bitti vallahi. Şalter. Karşısında olması lazım. Giydi mi? Bana geldi. Bana mı geldi? Hani bana geldi. Botu giydirmiş. Bir dakika lan, çıkar şunu. Tövbe. Yukarı çık. Sonra gel şuraya. Şuna şunların hepsini ne var ne yok koy. Tamam. Şuna şalter nerede? Hani yürü gitsene ya. Tabi üstünde bir bug deneneceğini anladım. Şu sesi kısalım. Şu sesi kıs. O sesle öyle olmaz bir kere. Sen de geber. Kaç dakika oldu? 16 dakika. Uğraştığımız şeye bak abi ya. Şuna koy. At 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 at. Bitti mi? Tamam. Burada ne var? Burada bir şey yok. Bakın arkadaşlar. Gerek. Kask giydi. Donu giymedi. Dona bir şey oldu. Donu ben giydim galiba. Aynen, donu bana giydirmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, moblar da zırh giyebiliyormuş. Ve benim belim çıktı. Evet, belim çıktı. O yüzden arkadaşlar <laughs> videoyu bitirmek zorundayız. Belim bir şey yaptım. Döndüm arkama. Belimden küt diye ses geldi. Yıkıldı arkadaşlar, yıkıldı. Arkadaşlar size öncelikle bir sorum var. Sizce arkadaşlar yukarıda kartlarda çıkan oylamadan oylayabilirsiniz bunu. Kanala PUBG videosu gelsin mi? Size soruyorum. Kanala PUBG videosu gelsin mi? İsterseniz arkadaşlar PUBG ile alakalı da size şeyler atacağım. Gelmesini isterseniz arkadaşlar yukarıda çıkan oylamadan siz de oylayabilirsiniz. Hayır ya da PUBG videoları gelsin diyebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay. 5 tane böyle 6 tane 7 tane 8 tane hata şey yaptık. Güzel olduğunu düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.